sekiz Kasım iki bin on günü Kanada, masum bir ailenin uğradığı korkunç bir saldırıyla sarsıldı. Vietnamlı göçmen bir aile gecenin karanlığında evlerine giren üç silahlı saldırganın saldırısına uğramıştı. Hanımlar beyler, karşınızda Pan ailesinin son gecesi. İzlediğiniz görüntüler üç saldırganın Pan ailesinin evine girdikleri anlara ait. on sekiz dakika boyunca evde kalan saldırganlar daha sonra büyük bir hızla evi terk ediyor ve kaçarak uzaklaşıyor. Evin içinde bu on sekiz dakika boyunca yaşananlarsa adeta gerçek bir kabus. Silahlı saldırganlardan ikisi Han Pan ve eşi Big Pan'i ölüm tehditleri savurarak alt kata indirir. Üçüncü saldırgansa üst kata çıkarak yirmi dört yaşındaki Jennifer Pan'e evdeki tüm parayı vermesini söyler. Genç kızın ellerini ayakkabı bağcığıyla arkadan bağlayan saldırgan, piyano dersleri vererek biriktirdiği iki bin beş yüz doları ve annesinin başucunda sakladığı bin yüz doları alır. Daha sonra genç kızı aynı ayakkabı bağcığıyla merdivenlere bağlayan saldırgan alt kata inerek iki arkadaşının yanına katılır. Saldırganlar Han ve Big çiftinin başlarına bir battaniye örter. Bu sırada hayatının son anlarını yaşadığının farkında olan Big Pan, saldırganlara kızını bağışlamaları için yalvarır. Saldırganlar Han ve Big Pan çiftine toplamda beş el ateş ettikten sonra hızla olay yerinden uzaklaşır. Bu sırada üst katta merdivene bağlanmış olan Jennifer bir şekilde ellerini çözmeyi başarır ve dokuz yüz on bir acil yardım hattını arar. Şimdi hep birlikte o konuşmayı dinleyelim.
Where are you, ma'am?
Helen Avenue. Please just help I don't know where my parents are.
Ma'am, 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 calm down. What?
Some people broke into our house and they just showed us all his money.
Okay, okay.
And I can hear my parents yelling downstairs.
Okay, ma'am, ma'am, ma'am.
Please send help.
Okay, ma'am, ma'am, where are you? What?
Avenue.
Avenue Road.
Yes.
Can you spell the, the street name for me, please?
Dad? Just no, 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 you're calling
Ma'am, ma'am, ma'am. Hello.
I'm okay. I'm okay.
Hello.
Yes.
Ma'am, I need to know your address. Avenue Road. Can you please spell it?
In Helen Avenue, my dad just went out.
Start screaming.
Ma'am, can you spell the street address for me, please?
H E L E N. Someone broke in and I heard shots like pops. I don't know what's happening. I'm tied upstairs.
Kaydın sonunda duyduğunuz çığlıklar ailenin babası Han Pen'e ait. Adam çok yakın mesafeden vurulmasına rağmen mucizevi bir şekilde hayatta kalıyor fakat eşi Bich onun kadar şanslı değil. Büyük bir acı ve üzüntü içinde yardım çığlıkları atan adam yardım istemek için koşarak evden dışarı çıkıyor. Kısa süre içinde olay yerine gelen ekipler tarafından hastaneye kaldırılan Han Pen aldığı ağır yaralardan dolayı komaya giriyor ve yoğun bakımda yaşama tutunmaya çalışıyor. Bu esnada Jennifer Pan de polis ekipleri tarafından kurtarılıyor. Bu anlattıklarımda dikkatinizi çeken bir tutarsızlık var mı? Baba Han Pen saldırganlar gittiğinde neden önce kızı Jennifer'a bakmak yerine direkt dışarı koştu? Nasıl bir baba böyle bir durumda çocuğunu kontrol etmeden dışarı çıkar? Ayrıca Jennifer elleri bağlıyken dokuz yüz on bir operatörüyle nasıl konuştu? Eğer ellerini çözmeyi başardıysa neden alt kata inip annesiyle babasını kontrol etmedi? Çelişkiler bunlarla da sınırlı değil. Jennifer'ın iki bin beş yüz dolarını çalan saldırganlar neden garajda duran ve on binlerce dolar değerinde olan iki lüks otomobili çalmadı? Diyelim ki otomobillerin kendilerini yakalatacağını düşündüler. Neden az önce beş el ateş ettikleri adamın cüzdanını bile almadılar? Neden anne ve babası gibi Jennifer'ı da vurmadılar? İşte bunun gibi pek çok tutarsızlığı fark eden dedektifler Jennifer Pan'i sorgulamaya başlar. Şimdi o anlara ait görüntüleri hep birlikte izleyelim.
I didn't, at that point I saw three figures of men. One with a hoodie, like the one I could see the most clearly, he had a hoodie on, and I believe he had a bandana of some sort covering from like his lower, uh, under his eyes down. And then for some reason, I think one of the, the gentlemen asked my father if he had money in his wallet and where his wallet was.
Kendinizi bir anlığına Jennifer Pan'in yerine koyun. Bir gece ansızın evinize giren silahlı adamlar tarafından rehin alındınız. Bu adamlar anne ve babanızı kurşuna dizdi. Anneniz hayatını kaybetti ve babanız komada yaşama tutunmaya çalışıyor. Bunu yapan adamlardan bahsederken beyefendiler ifadesini kullanır mıydınız? on saatin üzerinde kaydı bulunan ve günlerce süren sorguyu gerçekleştiren dedektif ağlıyor gibi gözükse de Jennifer'ın tek bir damla bile gözyaşı dökmediğini söyledi. Sıradaki görüntülerde Jennifer'ın yüz ifadesine dikkat edin.
Next thing I know, oh, I think I heard my parents going down the stairs, and my mom was asking them for me to come with them. They wouldn't let me come with them.
And after they said, the last things I heard them say was, "You lied, you lied to us, you lied to us." And then I heard two pops. My mom screamed. I yelled out for her. And a couple more pops.
Take your time. Take your time. So you hear your, you from your, when your father exits, you hear the door open because you hear your daughter, and then you see.
And then I can hear like the outside noises, like the wind coming in, and I just hear my dad, ah, I think he's...
Okay. You think that he's sustained some kind of injury because he's not, you can't understand what he's saying. Okay. What about, do, do you, can you hear your mom? Okay.
Yalan söylemek mental konsantrasyon ve dikkat gerektirir. Bunu Jennifer'ın yaptığı gibi profesyonel bir dedektifin karşısında yapmaksa çok daha zordur. Jennifer bir anlığına odağını kaybediyor ve çizdiği korkmuş masum kız rolünden çıkıyor. Bunun sonucunda defalarca kez vurulmuş babasının yardım çığlıklarını alaycı ve küçümseyici bir şekilde taklit ediyor. Daha ilginç olansa ne kadar büyük bir hata yaptığını anında fark edip pişman olması. Bu anı tekrar izleyelim.
So you hear your, you from your, when your father exits, you hear the door open because you hear your daughter, and then you see.
And then I can hear like the outside noises, like the wind coming in, and I just hear my dad, ah, I think he's...
Okay. You think that he's sustained some kind of injury because he's not, you can't understand what he's saying. Okay. What about, do, do you, can you hear your mom? Okay. Time in that day where you want to start, if it's the time you woke up or if it's the time that your first interaction, it's your choice.
Okay, I'm just, I'm very nervous, and I don't remember the morning
Why are you, let's, why are you, why are you nervous? Tell me about why you're nervous.
because I don't want to say the wrong thing.
You're now bound to this, to the, to the railing. Can you show me, can you stand up and turn around and tell me, just show on the camera how your hands are bound and how you are against the railing? You don't have to sit down. I just need to see how you were.
Just tell you.
Let's see how you could physically get your phone out of your waistband. We're obviously gonna need to know that. It's very important. I, we know you made the phone call, but questions are gonna obviously raise is that if my hands are bound and I'm against the railing, how do I talk to a nine one one operator? Okay, just stand up, focus in on how you did it.
And I want you to stick that in your waistband as an example. Okay, so take your, just take your sweater off, 'cause this will be a very smooth, very quick thing. It's a one-time demonstration. I'm not gonna ask you to repeat it, but I need to go through it, okay? So just take your sweater off. Stand up and turn around. Put this in the side that you believe it was in. Great. Turn around so that only you're looking away from me. You're looking exactly like, now here is where the banister is. Put your hands back behind your back, exactly how you remember they were. Okay. Now, and the, are you restrained from movement? How far can you move your hands from the banister?
They tied my upper arm around the banister, but my hands were bound together.
Yes? Yes? So your hands bound together, and this is the arm that's the, the strings wrapped around against the banister?
Mm-hmm.
Okay, so now how can you get to the phone? And how do you make the phone call? nine one one.
Mm-hmm.
And do you talk down like that?
Yes, I'm yelling at the phone like this.
And how can you hear?
I turned the volume on max.
Yes? So that's exactly the way that you're talking to her against the railing.
Mm-hmm.
Okay, that's good enough. Sit down. Put your sweater back on.
Seriously.
You just put your sweater.
Give me one minute.
Yeah, yeah. You want it? You want some more water?
I'm okay.
Okay. You're not involved in this any which way. Because the question obviously stands, Jennifer, is you're upstairs and they're downstairs,
No.
right? So it's a natural concern when why would they leave you alone? Why would they not do the same to you? You can't answer that question?
Bu büyük trajediden sonra Jennifer Pan sürekli dedektifler tarafından sorgulanırken hastaneden güzel bir haber gelir. Han Pan mucizevi bir şekilde komadan çıkmış ve o gece yaşanan her şeyi hatırlamaktadır. Yaşananların perde arkasına geçmeden önce bu aileyi daha iyi tanımamız gerektiğini düşünüyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Vietnam'dan Kanada'ya göç eden Han ve Bich Pan hayatlarını Toronto'da birleştirir ve bin dokuz yüz seksen altı yılında kızları Jennifer dünyaya gelir.
Bir otomobil fabrikasında büyük bir özen ve disiplinle çalışan Han ve Bich, yoksul birer göçmen olarak geldikleri Kanada'da güzel bir ev ve iki lüks araç satın almış, ciddi miktarda da birikim yapmıştır. Çocuklarının akademik başarısına aşırı düzeyde önem veren çift, Jennifer ve küçük kardeşi Felix'i çok küçük yaşlarından itibaren büyük bir baskıyla büyütür. Ailesi Jennifer'ın yaşıtları gibi partilere katılmasına, arkadaşlarıyla dışarıda vakit geçirmesine, hatta erkek arkadaşı olmasına bile izin vermemektedir. Buz pateni yapan ve piyano çalan Jennifer'dan ebeveynleri hep daha fazla akademik başarı ister. Babası Jennifer'a sürekli doktor olması gerektiğini söylese de daha sonra bunu başaramayacağını söyleyerek eczacı olmasını ister. Sosyal olarak ailesi tarafından hayatı boyunca baskılanan Jennifer, ebeveynlerinin istediği akademik başarıyı sahte evraklarla sağlamaya başlar. Ailesine tüm notlarının mükemmel olduğunu ve yakında üniversitede eczacılık okuyacağını söyleyen Jennifer aslında liseyi bile bitirmemiştir. Ailesinden gizli bir şekilde restoranlarda çalışan, özel piyano dersleri veren ve artık yirmi iki yaşında olan Jennifer hep yaşamak istediği hayatı yalanlarının gölgesinde yaşamaktadır. Bu sırada bir de erkek arkadaşı olur. Daniel adındaki bu çocuk yasaklı madde satıcısıdır ve Jennifer bu çocukla beraber yaşamaya başlar. Zaman hızla akıp gider ve üniversitelerin tatil dönemi gelir. Jennifer artık eve dönmek zorundadır. Ne var ki yetişkin bir kadın olmasına rağmen Jennifer'ın üzerindeki aile baskısı hiçbir zaman azalmaz. Dışarı çıkmasına, arkadaşlarıyla görüşmesine bile engel olan ailesinden bir şekilde kurtulup sevgilisiyle görüşmek isteyen Jennifer, bölgedeki bir hastanede hasta çocuklar için gönüllü olarak çalışacağını söyler. Bir süre sonra anne Big Pan kızının davranışlarından şüphelenir ve onu gizli gizli takip etmeye başlar. Jennifer'ın hastane yerine erkek arkadaşı Daniel'la görüşmeye gittiğini öğrenen kadın olayı hemen ailenin babası Han Pen'e iletir. Adam tam bir öfke krizine girer ve Jennifer'ı evden atmaya çalışır. Anne Big Pan kocasına yalvararak kızına bir şans daha vermesini söyler. Han Pen Jennifer'a liseye geri döneceğini, liseyi bitirdikten sonra da üniversiteye gireceğini söyler. Tüm bu süre boyunca Jennifer asla evden dışarı çıkmayacak, telefon kullanmayacak, hiçbir arkadaşıyla görüşmeyecektir. Babası Jennifer'a son bir cümle daha kurar. Ben yaşadığım süre boyunca o çocukla bir daha görüşmeyeceksin. Jennifer Pan kısa süre sonra babasını bu cümleyi kurduğuna pişman ettirecek bir plan yapar. Daniel'la konuşan Jennifer, anne ve babasını öldürmesi için ondan yardım ister. Daniel kısa süre içinde bu iş için üç tetikçi bulur ve iki aşığın ölümcül planı bir sonraki aşamaya geçer. Plana göre saldırganlar eve girecek, Jennifer'ın ebeveynlerini öldürecek, olaya bir hırsızlık süsü verdikten sonra hızla olay yerinden uzaklaşacaktır. Ailesini trajik bir saldırıda kaybeden yirmi dört yaşındaki Jennifer, üzerindeki tüm baskılardan kurtulacak, miras ve hayat sigortasından elde ettiği paralarla önce tetikçilerin parasını ödeyecek, daha sonra da Daniel'la hep istediği hayatı yaşayacaktır. Saldırının tarihini bile bizzat Jennifer belirlemiş, saldırganlara şu mesajla bildirmiştir.
sekiz Kasım gecesi Jennifer saldırganlara bir mesaj daha atar. V I P erişim. Bu mesaj saldırganlara ön kapının açık olduğunu ve harekete geçmelerini söylemektedir. Saldırganlar Pan ailesinin evinin önüne geldiğinde ise Jennifer odasının ışığını arka arkaya yakıp söndürerek saldırganlara sinyal verir. Jennifer'ın açtığı ön kapıdan içeri giren saldırganlar planı adım adım uygular. Ne var ki Jennifer'ın babası mucizevi bir şekilde kurtulur ve dedektiflere kızının saldırganlarla gayet sıcakkanlı bir şekilde konuştuğunu, korkup paniklemediğini söyler. Zavallı adam kızının saldırının bir parçası olduğunu anlamış ve canını kurtarmak için kendini evden dışarı atmıştır. Jennifer Pan dedektifler tarafından saatlerce sorgulandı ve sonunda ifadesini değiştirdi. Aslında katillerin kendisini öldürmesi gerektiğini, intihar etmek için böyle bir yol seçtiğini söyledi. Hepinizin gerçek suç davalarına ne kadar ilgili olduğunu biliyorum. Ben bunca zamandır okuduğum, izlediğim hiçbir vakada böyle bir intihar yöntemi, böyle bir intihar metodu görmedim. Hiç kimsenin kendini öldürmek için kiralık katil tuttuğunu da duymadım. Eğer siz böyle bir şey gördüyseniz, duyduysanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bana göre bu sadece Jennifer'ın artık ne kadar çaresiz kaldığını gösteren bir ifade. Saldırıdan yalnızca on dört gün sonra yirmi iki Kasım iki bin on günü Jennifer Pan erkek arkadaşı Daniel ve eve giren üç silahlı saldırganla birlikte tutuklanır. Canice bir planla ebeveynlerinin öldürülmesini sağlayan Jennifer Pan, tıpkı erkek arkadaşı ve silahlı saldırganlar gibi ömür boyu hapse mahkum edilir. Mahkeme Jennifer'a yalnızca yirmi beş yıl sonra kırk dokuz yaşında şartlı tahliye başvurusunda bulunma hakkı tanıdı. Bu olayda beni en çok etkileyen detay anne Big Pan'in hayatının son anlarında hiçbir şeyden haberi olmadan saldırganlara kızının hayatını bağışlamaları için yalvarması. Zavallı kadın gerçeği bilseydi nasıl bir hayal kırıklığı yaşardı düşünmek bile istemiyorum. Bana sorarsanız çocuklarımızı ikinci şanslarımız olarak görmemeliyiz. Yapamadıklarımızı, başaramadıklarımızı onlara yaptırmak, onların başarmasını istemek maalesef sağlıklı bir düşünce değil. Elbette her ebeveyn çocuğunun başarılı olmasını ister ama ne pahasına. Her çocuk ve ergen yaşıtlarıyla aynı olmak ister. Onlar gibi giyinmek, onlarla aynı şeyleri yapmak ister. Keyif almasa bile, ilgi duymasa bile çevresinden geri kalmamak için dans etmek, paten kaymak ister. Baskı ve otorite böyle korkunç sonlara neden olabilir. Jennifer Pan korkunç bir planla ebeveynlerini öldürdü ve bunun tek sebebi istediği hayatı yaşamasına engel olmalarıydı. dört yaşında küçük bir çocuğun büyük annesi ve büyük babasının katillerini nasıl yakalattığını merak ediyorsanız şu videomu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.